Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz her biriniz. Bugün sizler için deste seçmeli bir tarot açılımı gerçekleştireceğim. Konumuz da şu olacak: aklınızdaki kişinin olası adımı nedir? Size ne adım atabilir yakın bir gelecekte? Buna bakacağız arkadaşlar. Tabii ki anlık duygularını ve güncel düşüncelerini de bir miktar böyle bir okuyacağız, değerlendireceğiz. Arkadaşlar iki deste hazırladım. Zaman kazanmak için önceden kartlarımı oluşturdum. Bakalım hangisi size daha böyle ruhunuza yakın geliyorsa, hangisine çekiliyorsanız iki desteden birini seçin. Ben biraz şöyle objeleri yaklaştırayım. Birinci destem bu olacak arkadaşlar. Mor bir midye kabuğu. İkinci destemde şöyle sedefli bir salyangoz deniz kabuğu. Arkadaşlar seçim yapmakta zorlanıyorsanız iki desteği de dinleyip hangi hikaye size uygunsa, daha çok uyumlandıysanız, evet buradaki işte anlatılanlar, mesajlar bana daha uygun diye o desteği de seçip oradan da mesajlarınızı alabilirsiniz. Peki ben hemen midye kabuğuyla başlıyorum arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Şöyle yapalım. Evet. Birinci deste midye kabuğunu seçmiş olan sevgili dostlarım. Haydi bakalım. Öncelikle en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Kolektifin ve bütünün şifasına olsun arkadaşlar. Alma verme dengesini korumak adına şimdiden beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, haydi bakalım şöyle bir konsantre olalım bakalım neler diyecek. Oo, özlem duygusuyla açtık. Peki. İnanamıyorum. Aman Allah'ım. Midye kabuğunu seçmiş olan sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi ne adım atar kısmında öncelikle aklınızdaki kişinin şu aralar size olan enerjisinden bahsedeyim. Bu kişi sizi inanılmaz derecede düşünüyor ve çok fazla tutkusu var arkadaşlar. Çok fazla te- tensel çekim hissediyor ve çok özlüyor sizi. Kafasındasınız, kafasından atamıyor.
Ee, bununla beraber bu kişide oldukça derin izler bırakmışsınız. Şimdi burada özlem duygusu eğer ayrıysanız tabii ki daha da anlam kazanacak ama hayır, bir beraberliğimiz var zaten, belirsiz de olsa ya da işte iletişimimizde problemler de olsa bir görüşmemiz, bir birlikteliğimiz var diyorsanız kişi sizinle yaşayabileceklerine dair bir özlem duyuyor da olabilir. Ancak sizin enerjiniz biraz gergin arkadaşlar. Bakın bu kişi sizi kızdırmış olabilir. Ona karşı bakış açınızda biraz e, daha öfkeli, onun yaptığı bazı şeylerden dolayı ona bilenmiş bir ruh halinde olabilirsiniz. Bunu düzeltmesini istiyor olabilirsiniz. Kişi gücünü toplamış arkadaşlar. Bu destede aklınızdaki kişi kendini oldukça güçlü, oldukça e, pozitif, başarmaya odaklı hissediyor. Genel enerjisi böyle hayatındaki size çok fazla değer verdiğini söylüyor. Bu kişinin hayatında oldukça kıymetlisiniz. E, hatta bir miktar e, sizi böyle kendisinden daha yüksekte gördüğü durumlar da var. Ve bununla beraber bu kişi size layık olabilmeye de çalışıyor. Arkadaşlar bu kişi dediğim gibi çok fazla iz bıraktığınız, üzerinde çok fazla tesiriniz olduğu bir kişi. E, aranızda evet yüksek bir tutkusal çekim var ama buradaki tutkusal çekim işte sadece konuya kişinin yüzeysel baktığı, cinsellik olarak baktığı gibi bir şey değil. Bu kişi böyle seviyor, yani bu şekilde seviyor. Bu onun için çok önemli. Tensellik çok önemli. Biraz daha aşkı, sevgiyi böyle algılayan bir insan ve onu oldukça dediğim gibi etkilemişsiniz. Peki arkadaşlar size ata- atacağı adım ne olur? Arkadaşlar bu kişiden bir teklif geliyor. Bu kişiden güzel sözler duyabilirsiniz yakın bir zamanda. Ee, bir mektup, bir yazı, bir mesaj alabilirsiniz. Ee, ve arkadaşlar pek çoğunuz için bu kişiden bir teklif de gelecek. Yani daha konuyu ciddiyete taşımak, aranızda güzel enerjilerin, güzel durumların, güzel birlikteliklerin oluşması adına teklifler, sözler alabilirsiniz. Çok net geldi bu desteğin enerjisi, midye kabuğu. Bu kişi yakında bir teklifle geliyor. Çok yakında güzel sözlerle, güzel enerjilerle geliyor. Bakın yirmi dört ve yirmi beş çok yakında. Yani önümüzdeki günler, haftalar, en fazla birkaç aylık bir süreç diyeyim size. Bu kişinin size atacağı net, kesin ve ümit verici, oldukça etkili adımlar söz konusu. Aldık, kabul ettik diyorum arkadaşlar, yorumlara da yazabilirsiniz. Aldım, kabul ettiğim, şifa olsun, birlik bütünlük halinde en güzel haliyle, en hayırlısıyla gerçekleşsin bu dileğim, bu kişiden güzel adımlar gelsin diye yorumlara da yazabilirsiniz. Şifa olsun bu destenin enerjisi. Peki Arkadaşlar hemen ikinci desteğe geçiyorum. Ne güzel geldi bu ya. Vallahi yüzümüzü güldürdü. Aferin midye kabuğu. Arkadaşlar pek çoğunuz olumlu adımlar alıyor. Haydi bakalım ikinci desteğe geçelim. Bunu aldık, kabul ettik. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci deste salyangoz midye kabuğu. Güzel niyetlerimizi alalım haydi bunun içinde. Şöyle bir tık daha. Evet. En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Kolektifin şifasına olsun. Şimdiden arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi bakalım sende neler çıktı? Evet. Bu aklınızdaki kişinin, bu sizin. Hmm. Evet. Arkadaşlar. İkinci deste, bir yudum su alıp hemen devam ediyorum ikinci desteden. Arkadaşlar bu kişi çok olumlu enerjilerde gelmedi. Kendi dünyasında zaten oldukça karamsar bir ruh halinde. Ee, bir kere hayat sorumluluklarını yeterince yerine getiremiyor bu kişi. Kendisiyle ilgili korkuları ve kaygıları var. Kendi hayatıyla, sizin ilişkinizden önce bakın kendi dengesini bulamamış biri. Aranızda bir ayrılık yaşanmış olabilir ve bu ayrılıkla ilgili bu kişi yeni bir başlangıç isteğinde aslında. Sizin hayatınızda olmaması çok büyük bir boşluk, yalnızlık hissettiriyor bu kişiye. Burada hikayenize göre alın. Ya aranızda bir ayrılık yaşanıyor ya da bir uzaklık, bir belirsizlik, bir kopuş süreci var. Ama burada ikinizi bir arada görmedim. O yüzden diyorum hani destelerin hikayelerine nasıl uyumlanıyorsanız o şekilde de mesaj alabilirsiniz. Burada bir ayrılık, bir boşluk, bir uzaklık var kişilerin arasında ve bu kişi tekrar durumla ilgili güzel gelişmeler, güzel adımlar atılıp atılmayacağı konusunda zaten kaygılı. Bu kişiyle ilgili sizin de kaygılarınız var arkadaşlar. Sizin de onun tekrar hayatınıza girip girmemesiyle ilgili korkularınız var. Karşılıklı bu. Ne yaşadıysanız çok öyle ah canım gelsin de ben de onu bağrıma basayım gibi bir enerji yok. İki tarafta tedirgin, korkulu, hem çok büyük bir yalnızlık ve boşluk hissi içerisinde karşı taraf, hem de adım atmakla ilgili bir o kadar onun da endişeleri var. Bakın burada diyor ki yalan ya da yanlış değil, fevkalade zamansız. Yani e, yakın bir gelecekte size adım atması ile ilgili kendisi de hazır değil bu kişinin. Şu an diyor zamanı değil. Bir kere diyor ben çevrenin etkisine çok açığım. Başka insanlardan etkileniyor. Üçüncü kişiler aranızda olabilir. Hala bitmemiş olabilir.
Ee, üçüncü kişi dediğim bu arada başka partner, ailesi, arkadaş çevresi, her şey olabilir. Diğer bir taraftan arkadaşlar fazla duyarlı. Fazla duyarlı, fazla hayalperest ama bu hayalperestlik onu umut dolu yapmıyor. Biraz negatif enerjiler açığa çıkarıyor. Arkadaşlar bu destenin enerjisi de çok net geldi, size söyleyeyim. Yani bu kişi şu an zaten adım atmak için hazır değil. Kendi enerjisi hazır değil. Toksik enerjilerde, çevreden aldığı etkiler onun için hiç iyi değil. Etrafında ona çok negatif enerji veren kişiler var. Sözleriyle e, işte bir şekilde onu etkile, etkiledikleri o alanlarla çok sıkıntıya sokuyorlar. Doğru düşünmesine engel oluyorlar. Belki de sizden bile isteye uzaklaştırmaya çalışan kişiler var. Bu kişinin önce bunları şifalandırması lazım. Bu kişiyle aranızda bir süreç var arkadaşlar. E, hemen böyle hızlı bir adım bu kişiden gelmeyebilir. İlk deste gibi değil. İlk destedeki adım ne kadar hızlıysa bu kişinin aşması gereken süreç, problemleri, e, bir şekilde kendini hazır hissetmesi biraz zaman alacak arkadaşlar. Çok net geldi. Zaten şunu söyleyeceğim, bu kişi bu haliyle gelmesin size. Yani gelirse çünkü sizi de sıkacak. Siz zaten korkulusunuz bakın. Siz zaten bu kişiden gelecek olan mesaj, adım, yani sizi çok ürkütüyor, korkutuyor. Adam akıllı bir adım atacak mı? Her şeyi çözebilecek mi? Eskisi gibi mi bana davranacak? Nedir, ne değildir? Ama gerçekten korkularınızda haklısınız. Bu kişi şu an hazır değil. Bu kişi şu an gelse yine batıracak yani her şeyi. O yüzden biraz zamanı var. O da belki de bunun farkında. Önce kendi sorumluluklarını halletmek istiyor. Önce kendi hayatında olumlu enerjiler açığa çıkarması gerektiğini farkında ya da farkına varacak arkadaşlar. Gelecek enerjisinde bu kişinin atacağı adım veya kuracağı iletişim biraz zaman alacak. Öncelikle bu kişi kendi hayatında ona olumsuz enerji veren insanların farkına varacak. Hatta canını yakan bir kişi olabilir. Eğer bu bir üçüncü kişi enerjisi ise, bir partneri varsa, başka bir partner biliyorsanız böyle birini, o olabilir. Değilse bir arkadaşı veya bir aile bireyinden canını acıtacak bir enerji, bir etki alacak. Bu da onu size yakınlaşmak konusunda tetikleyecek arkadaşlar. Yani bir şekilde farkındalığı yükselecek bu kişinin. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Bu kişinin zamanı var. Bu kişinin hayatında sizin e, değerinizi, sizin etkinizi, sizin enerjinizi, o güzel enerjinizi hissedebilmesi için ve adım atabilmesi için bir süreç, bir etkiye ihtiyacı var. Ve bu etki olacak diyor. Birisinden, Kendi hayatındaki birisinden veya birilerinden can acıtıcı bir enerji onun aslında gerçekleri anlamasını sağlayacak, onu tetikleyecek. Sadece şunu söyleyebilirim. Burada bakın, e, şurada da şurada da yani ikisinde de bir Kasım teması var. Kasım, Aralık. E, arkadaşlar çok da uzun bir süreç değil, evet bahsettiğim süreç aslında. Ancak Kasım Aralık süreci belki bu insanın bu olayları yaşama ve aydınlanma süreci de olabilir. Çok gözüme çarptığı için bu zamanı da dile getirmek istiyorum. Aldık kabul ettik diyorum arkadaşlar, şifa olsun. Aklınızdaki kişinin ve sizin en kısa sürede şifalanmasını ve farkındalık yaşamasını diliyorum. Lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar dile getiriyorum. Sizleri çok öpüyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim mevcut. Bütünün hayrına, şifasına olması dileğimle sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.